Kadın hastalıklarıyla tiroit arasında ciddi bir bağlantı var. Neden? Çünkü kadın hastalıklarının kadın dememizin sebebi hormonal hastalıklar. Tiroit bütün hormonlarla alakadar olan bir dokudur. Neden? Bakın fizyolojik olarak Allah bunu yaratırken tam burada yaratmış. Yani yukarıdan gelen bütün sinyaller, özellikle işte hipofiz, epifiz, hipotalamus gibi hormon salınımıyla alakadar olan bezler, mihenk taşı olan tiroidle bir irtibat içerisinde diğer bütün organ ve dokulara, diğer bütün endokrin bezlerine ulaşmak ve bunların işlerliği konusunda senkronizeyi tiroid üzerinden sağladığımız için bir kadında tiroid bozuksa bütün hormonların bozulabilmesi veya hormonlardan herhangi birisinin bozulabilme ihtimali çok yüksektir. Kadınlarda hormonal sistemle ilgili bir sıkıntı varsa ruh hallerinin iyi olabilmesi pek mümkün değildir. Çünkü kadın fıtraten hassas tabiatlı, hassas ruhlu bir varlıktır. Vücudundaki en ufak değişimler onu çok daha fazla etkileyebiliyor ve buradaki mihenk taşı tiroiddir. Tiroidle ilgili şikayet var ise, tiroidin oluşturduğu semptomlar vücudunuzda herhangi birisi var ise lütfen antidepresanlarla değil, hayatı iyileştirerek, beslenmeyi iyileştirerek ve gerekirse destek alarak tiroid şikayetlerinden kurtulun. Kadın sağlığı eşittir tiroiddir.